Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Sizlere güzel oyuncularımız Yemin dizisiyle yıldızı parlayan güzeller güzeli Özge Yağız ve sevgilisi Gökberk Demirci'den gelen muhteşem fotoğraflarla geldi arkadaşlar. Gökberk Demirci ve Özge Yağız antika dükkanında olmuş ve orada İlhan Baba ile buluşmuşlar. Onlar güzel aile fotoğrafı çektirip sosyal medya hesaplarından paylaşmışlar. Herkesin beğenisini toplayan fotoğrafları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı beğeniyorsanız kanalımızı takipte kalın. Kanalımızı takip edin ki en yeni haberlerden, aşk görüntülerinden anında haberiniz olsun. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın arkadaşlar.